Konumuz bugün ne olsun? Bugün Çanakkale Zaferi olsun. Tüm sadece Türkiye'miz değil, tüm dünyadaki Türklere de kutlu olsun. Bu çok önemli bir vasıftır. Yani Çanakkale Zaferi önce Allah, sonra da laik Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gücüyle, başkomutanlığıyla bu ülke bizim. Ve istila etmek için gelen 7 düvele haddini bildirmiştir Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Çanakkale derken fakat biraz oku çevireceğim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kim kurdu? Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Peki Cuma gününe denk gelen, mübarek Cuma gününe denk gelen Çanakkale Zaferi'nden Diyanet İşleri Başkanlığı bütün imamlara gönderdiği bu zaferin kutlanması için, Çanakkale Zaferi'nin kutlanması için metiyeler düzmeleri için, değil mi? Olasılığını gündeme getirirken Atatürk'ün ismi niye zikredilmedi? Ya ne diyebiliriz ki yani? Voo, neden böyle yaptın işte sen, yani inanılmaz boyutlarda, yani ne demeliyiz bu adama? Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'na biz ne söylemeliyiz? Allah aşkına, yani benim şu anda beynim durdu, duruyor da. Yani ne demeliyiz yani? Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran bu zat, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başında bulunan bu zat, bu zata biz ne demeliyiz? Buyurun. Vatandaş olarak, halk olarak, millet olarak ne söylememiz gerekir? Sakın sakın öyle bir şey yok. Küfür müfür zaten asla. Bela mı? <laughs> Zaten belasını bulmuş zaten. Kurban olayım Allah'a yani. Nankör olanlar, vatanına ihanet edenler, bayrağına ihanet edenler, İslam dinine ihanet edenlerin zaten naletlenmiş. Zaten onun yeri cehennem. Başka bir şey yok ki, olay bu kadar basit.
Nankör. Nankör değil mi? Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran Atatürk, başında olanlar zatlar sizsiniz. Demek ki bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda büyük sıkıntılar var. İnanılmaz derecede. Öyle FETÖ olayı değil ha. Korkunç bir şey. İnanılmaz ya. Her neyse. Biz haddimizi bilelim, sabrımızı bilelim, sebatımızı yapalım ve en azından hiç olmasa bunları eleştirelim. Mübarek Cuma gününe gittik, dedim ki hoca dedim belki vaizde bir iki kelimede Atatürk'ten bahseder. <laughs> Nerede? Tamam diyelim ki bütün imamlar korkuyor. Yani korkmaları da doğal. Ekmekleri elinden alınacak. Yani ekmekleri elinden alınacak. Atatürk'ten bahsettiği zaman görmedik mi yani öyle hocalar, Atatürkçü hocaları görevden aldılar. Ne yapacağız bilmiyorum. Vallahi inanın bana şaştım. Bir olur bu, iki olur bu, bak son zaman üç olur bu. Ama yani yeter ya, yeter ya. Ayıptır, ayıp, ayıp. Vallahi ayıptır, yazıktır. O boğazları, bunun bedelini çok ağır ödersiniz. Ben size söyleyeyim. Açık ve burada Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve oradaki bulunanlara şunu diyorum. Bunun bedelini çok ağır ödersiniz. Ödeyeceksiniz de. Kaçınılmaz. Yazık günah ya. Bu bir bedeldir ya. Sen nasıl anmasın ya? Bir an ya. Hem mübarek cuma günü. Bakın hem mübarek cuma günü 3 aylara girmişiz. Ramazan'a kalmış şurada 15-20 gün içerisinde. Bir de zafer kazanmışız. 18 değil mi? Çanakkale zaferimizi kazanmışız. Abi vaaz ediyor, ediyor hoca ediyor, ediyor. Lan diyorum hadi bismillah, hadi bismillah bir Atatürk'e bir rahmet oku ya. Atatürk gaziydi. Bakın gaziydi. Öldü, şehit oldu. Sen eğer o zaman ben sizden yani ne diyeyim size, nasıl bir konuşma yapayım ya? Nasıl bir konuşma olur size? Yani hakaret boyutlarını aşmadan, çizgilerini aşmadan, zaten öyle bir niyetimiz olsa zaten bunları hiç konuşmayız.
Bu nasıl bir zavallılık? Hadi diyelim ki tamam içimizde, değil mi? Hani Fransa'dır, işte İngiltere'dir, işte diyelim İtalyan'dır, işte Ermenistan'dır diyelim ki falan filanlar hepsi, hani onları rahmetli Atatürk denize döktü. Onlardan geri kalanlar var. Arkadaş hepsi mi böyle ya? Ya inanılmaz boyutlarda hepsi mi böyle bu imamların ya? Tamam da yani hiç olmazsa birazcık hiç cesaret olan imamlar olmaz mı ya birazcık ya? Hepsi mi dönme yani, hepsi mi Rum, Ermeni, Yahudi ya? Ya şaşılacak şey. Maşallah bir bakıyoruz camiler, minareler, o biçim camiler tamam iyi güzel de. Arkadaş içerisine bir giriyorsun caminin, çoğusu münafık. Çok kötü. Münafık. Hele o cuma günleri o çocuklar gelmese, o gencecik çocuklar gelmese cuma namazına zaten tamamıyla bitmişiz. Dışarıdan cami. Ya içeriden Allah korusun ya. Bu kadar olur mu ya? Bütün bakıyorum, dikkat ediyorum halılara, malılara zaten arıyorum gözümü bir, yani bir hassız veyahut da İsa'nın çardara geliriş figürleri olmasında bir namazın bir doğru kılındığı yer arıyorum camilere. Kilimlerin, halıların üzerinde ya. Bundan yıllar önce, 30 yıl önce biliyor musunuz ne oldu? Ben isim isim vermek istemiyorum bir camide. Bunun mücadelesini sürdürdüm. Caminin halılarının üzerinde İsa'nın çardağa geliş figürleri var. Ve dernek başkanına dedim ki yahu dedim bak burada İslam'ın İsa'nın çardağa geliliş figürleri var. Bu yanlıştır. Bu halıların üzerinde namaz kılınmaz. Yok efendim öyle şey olur mu ya dedi. Nasıl öyle bir şey görüyorsun? Ya dedim bakın tamam da iyi de yani figürler öyle şey olmuş ki yani tam net %100 belli değilse de %95'i belli ya, görmüyor musun falan. Yok yani bu yani etti. Ben bir dilekçe yazdım bizim daha doğrusu Müftü Bey'e. Müftü Bey'e dilekçe yazdım. Müftü Bey'den geldiler işte baktılar böyle bir şey yok dediler. Sonra bunu Diyanet İşleri Başkanlığı'na o zamanlar işte 30 yıl 35 yıl yalan olmasın işte o aralarda gönderdim ve oradan bir bilir kişi geldi. Bilir kişi geldi, halılara baktı falan filan ve dedi ki yani Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan, o zaman Diyanet İşleri Başkanı bilmiyorum kimdi şu anda hatırlayamıyorum. Geldi baktı dedi ki doğru. Bu İsa'nın çardağa geliriş figürleri üzerinde namaz kılınmaz diye kaldırdılar. Ve onun için 3 yıl 4 yıl mücadele ettim. Ya kardeşim artık yani sadece bir tane değil ki hepsi öyle. Ya camiler ya imamlarımız inanılmaz ya bazı imamlarımız dehşet verici ya bir şeylerine rast geldim. Burada söylenmez ya. Söylenmez ama söyleyeyim.
Dört tane imam vardı. Adalarda yüzüyoruz. Dört tane imam. Bak adalarda yüzüyoruz. Ve orada tabii artık yalan olmasın Ukrayna mı Rusya mı bayanlar vardı. Senin diyeceksin ne işin vardı senin de orada? Abi yüzüyoruz, ne yapalım yani? Gidecek yerimiz de yok. Paralı bütün her taraflar. Bizim zaten bulunacağımız yer dediğim gibi ben Avrupa yakasında aşağıya giderdim. Geldim buraya, burada da adalara, oradaki o büyük adada öyle yüzüyoruz. Bedava olduğu için yapılacak bir şey yok. Ve o hocalardan bir tanesi bana dedi ki ya dedi sen maşallah iyi yüzüyorsun. Derinden falan böyle yüzüyorsun. O Ukraynalılara böyle derinden falan filan. Dedim ya sen hoca ne biçim konuşuyorsun dedim ya. Ya sen imamsın ya, imamsın ya. Nasıl bir şey olur böyle? O tek o dört tanesi de birbirine <laughs> gülmeye başladılar. Ya akıl işi değil ya. Ya ne yapacağız biz ya? Ya bunlar dilese ne olur, Allah rahmet etsin dese ne olur bunlardan, demese ne olur? Ama zihniyete bak bunların. Bunlar işte dediğim gibi Rumlardan, Ermenilerden bütün camilerde açık ve net diyeyim. Bakın çoğusu, bakın çoğusu istisnalar hariç. Tabii ki iyi hocalarımız var. Yalan yok. Onlar da yok ki. Nerede hani? Kim bilsin ülkenin hangi bir yerinde? Ya yazık günah, bu kadar olmaz ki. Daha ben size ne anlatayım ya? Acilen çözüm lazım, acilen. Diyanet İşleri Başkanlığı ve altındaki nasıl ki futbol hakemleri bir anda alıp salıyorsunuz ya. Değil mi? 12 tane hakemi kaldırdınız attınız, savurdunuz. Ahmet Çakar, Ahmet Çakar diyorum pardon. Cüneyt Çakır. Herhalde sinirimden biliyor musun? Çok özür dilerim benim dinleyiciler. Cüneyt Çakır mıydı? Cüneyt Çakır herhalde anladığım kadarıyla. Adam belki de bu Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde ve hatta finalde adam hakem olabilirdi. Kaldırdılar, attılar. Ya kardeşim bu ne oluyor ya? Diyanet İşleri Başkanı oh ehli keyif altında kanatlanmış o diğerleri de imamlar da böyle. Bir elleri yağda, bir elleri balda, utanmadan nankörlük içerisinde ülkenin içini kazıyorlar. Yani İslam'ın da içini kazıyorlar kardeş. Yazık günah ya. Ya İslam, İslam, İslam diyoruz ama hiç. Bu kadar baltalanma olur mu ya? Hoşça kalın, ben Orhan Saykal.